Selam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tekrar yepyeni bir açılım yapacağım sizler için. Ve bu yapacağım açılımda da aklındaki kişiyle alakalı bilmen gerekenler, yani şu dakikada, şu anda bilmen gerekenler neler diyeceğiz. İnşallah faydalı güzel bir açılım olsun. Tabii ki ben kanalıma abone olan, beğeni yapan, yorum yazan arkadaşlar için niyetliyimdir. Ve tüm enerjilerime sadece ve sadece bu arkadaşlarım dahildir. Onların niyetiyle, enerjisiyle başlıyorum. Hemen soralım ilk sorumuzu aklınızdaki kişiye. Şu anda gündeminde neler var, nelerle uğraşıyorsun diyelim. Evet, biraz kendini gizlediğini söylüyor arkadaşlar. Gizlemiş, kapatmış ya da hayatındaki bir takım durumları şu anda gizliyor, örtüyor olabilir. İşte bir problemle karşılaşmıştır mesela. Bu problemi kapatmak. Bir soruyla karşılaşmıştır. Bu soruyu cevaplamak yerine bu sorudan kaçmak gibi bir enerji içinde olabilir. Evet, bunu telafi etmek istiyor arkadaşlar ama bir tarafı da diyor ki hayır, bu şekilde gizlenmeye, örtünmeye, saklanmaya, belki de kendi gerçek yüzünü saklamaya devam et dediği bir durum içinde. Çünkü kişi kendini böyle daha iyi hissediyor. Çok fazla kendini açtığında güçsüz olacağını düşünen biri ya da bir şeylerin açık açık konuşulmasından rahatsız olabilecek biri ve bu yüzden de kendini daha güvenli hissediyor bu şekilde. Ve bazı ikilemler var. Burada ay kartını vermiş. Bu kişinin psikolojik sorunları olabilir. Çok fazla nostalji yapıyor olabilir geçmişe dair. Ve tabii ki de aynı zamanda kendi içinde tezatlıkları ve umutsuzlukları var gibi. Bu konuda birazcık kendini dengeye getirmeye çalışıyor. Ve küs olduğu insanlarla tekrar bir barışma çabası söz konusu arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Başarı anlamında güzel bir ilerleyiş içerisinde adeta böyle sona geldiği işlerle alakalı güzel bir toparlama yaşamış. Kaybettiği durumları tekrar kazanmaya ve kendini tekrar ayağa kaldırmaya başlamış gibi gözüküyor. Çünkü burada kazanılan bir başarı söz konusu. Fakat bu başarıya rağmen hayatında büyük bir boşluk var. O da <coughs> aşk alanında yaşadığı boşluk diyor arkadaşlar. Peki gündemde bunlar vardı. Sizinle alakalı gündeminde neler var? Buna bir bakalım. Duyguları da soracağım tabii. Önce gündem diyelim sizinle alakalı. Gel bakalım. Kurban kartını şöyle bir attı arkadaşlar. Bir bakalım ne söylemeye çalışıyor.
Bir şeylerin feda edilmesi gerekliydi diyor arkadaşlar. Yani böyle bir feda edilme durumu, bir ödün verme durumu yaşandıysa bunun olması gerekiyordu diyor. Evet, farkındayım, bir şeyleri kurban ettik ya da kurban ettim. Ama öyle olması gerekiyordu diyor. Yani burada aslında yaşananları bir nevi doğal karşılayan, olması gereken buydu diyen bir yapıda. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ve bakın kutsal kadın olarak verdi burada sizi. Kesinlikle aslında bu insan için önemlisiniz ve bu insanın hayatında olması gereken birisiniz ve hatta bu dönem aslında size karşı çok fazla çekildiğini de söylüyor. Ya da bu durumun farkına bu dönem varıyor olabilir. Yani artık böyle işler son noktaya varmış, adeta bir emir gibi, adeta size karşı bir sürüklenme, size karşı bir çekilme durumu söz konusu. Ama bir taraftan da dediğim gibi bir şeyleri kurban ettiğinin farkında, boşu boşuna belki pisi pisine gittiğinin farkında ama bu şekilde gerekiyordu. Çünkü hayat akışımız böyleydi ya da o anki iletişimimiz, konuşmamız böyleydi şeklinde düşünüyor. Merkeze bir sessizlik ve zamanı verdi. Uzun süredir birbirinize iletişim kurmuyorsunuz belli ki. Ya da bir kısmı zamana ihtiyaç duyulan durumlardan dolayı sessizleşmek istiyor olabilir arkadaşlar. Fakat burada benim gördüğüm kesinlikle bir ışığa getirmek olayı, yani çözümlemek. Bakın ışık kartını verdi, çok güzel. Temizlemektir, enerjidir, güzel bir enerjiye geçmektir. Neyle alakalı? Özellikle birbirinize yaptığınız tehditler olabilir. Birbirinize bir şeyleri kullanmak, aleyhinize kullanmak olabilir. Fiziki ve duygusal şiddet olabilir. Bu konularla alakalı bir düzeltme, bir iyiye gidiş niyeti içinde. Çünkü şunu söylüyor, diyor ki kaynağımı onda buluyorum ve ben onu asla içimde bitiremiyorum. Evet, belki görünüş olarak bitti ya da görünüş olarak aramızda bir şey kalmadı. Bir sessizlik var. Uzun zamandır konuşmuyoruz. Evet belki. Ama benim için çok kalıcı biri diyor sizin için. Yani bu insanın içinde çok fazla yer eden, iz bırakan biri olduğunuzu söylüyor. Peki o zaman soralım, duyguları neymiş size karşı? Madem bu kadar iz bıraktınız bu insanda. Duyguların nedir size karşı? Evet, bak hemen bir kılıç ikilisini verdi. Tabii anlayacağız niye bunu verdiğini. Duyguları nedir? <coughs> Arkadaşlar size ait çok fazla etkileyen özellik var bu insanı. Hani deriz ya, bir insanda her özellik var. Aslında aradığım her şeyi onda buluyorum deriz ya. Böyle bir intiba aldım burada ben. Bakın para dokuzlusu, para kraliçesi, kupa kraliçesi, Azize. Burada sizin pek çok değişik yönünüze atıfta bulunuyor aslında. Yani demektir ki bu insan duygusal anlamda bu insana çok farklı özellikleri <coughs> bir kadında olması gereken çok fazla özelliği <coughs> verebileceğinizi düşünüyor. Benim algılayışım bu şekilde oldu. Yani bir taraftan duygusallık, fedakarlık, anaçlık, bir tarafta olgunluk, bir tarafta sezgiler, bir tarafta ciddiyete gidebilecek bir ilişki, bir tarafta para kraliçesi olarak olgun dişil enerji, ne istediğini bilen, hayata ve ilişkilere karşı kararlı ve para dokuzlusuyla birlikte belki bu insandan üstün, kendi kendine yeten, aslında ona ihtiyacı olmadığı halde onu isteyen, arzulayan, özgür, bağımsız bir çizginiz var. Yani pek çok özelliği ben onda buluyorum, bulabileceğimi düşünüyorum diyor. Dolayısıyla da bakın kılıç ikilisinden aslında kılıç asına doğru bir geçiş niyetinde bu insan. Böyle bir geçiş istiyor. Çünkü diyor ki zaten bu aradığım pek çok özelliği tek bir insanda bulmam mümkün değil. Ve ben onda bulduysam bu konuda benim bir şeyler yapmam gerekiyor diyor. Yani bu konuda uzmanlık kazanmak, bu konuda ilerletmek, size nasıl davranacağını bilmiyorsa bu konuda kendini geliştirmek, eğitmek, size layık olmak istiyor. Çünkü bakın Azize çok özel bir insanı ifade eder. Dolayısıyla onun uğrunda savaşmaya değer mantığı var. Buradaki araba kartını vermiş arkadaşlar. Burada size doğru bir adım vardır, bir hareket vardır ve olayları, ilişki dinamiğini yönlendirmek vardır. Daha baskın bir şekilde ilerletmek vardır, hissettirmek vardır varlığını. Bunu söylüyor ve söylediği şey de şu: sürekli bir engel çıkardım. Bakın söylüyor burada, değnek yedilisi sizinle savaşmış, çok fazla sınır koymuş, engellemiş. Değnek beşlisi çatışmalar olmuş, belki araya giren rakipler olmuş. Kafası çok karışmış bu durumdan dolayı. Belki de kafa karışıklığı yaşadığı için, ne yapacağını bilemediği için bu tarz engellerle, değneklerle karşınıza çıkmış. Ama son tahlilde diyor ki o benim kaderim diyor. O benim kaderim. Ve ilk başta söylediğimiz şeye geliyor. Belki de bunları yaşamamız gerekiyordu. Belki de onun kıymetini anlamam için, belki de onun ne kadar özel bir insan olduğunu görebilmem için bunları yaşamam gerekiyordu diyor. Evet, duygular bu şekildeydi. Keşke tabii ki zamanında kıymet bilinse, değil mi arkadaşlar? Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Aranızdaki blokajlar neler? Bu insana göre bu ilişkinin blokajları neler?
Blokajlar neler? Evet, bir kere mutluluğunuzun önünde, yani bu aşkın önünde en büyük engel sömürülme olmuş arkadaşlar. Bu insan için para çok önemli bir ihtiyaç. Aslında herkes için tabii ki öyle ama bu insan bana kalırsa biraz daha parayı ve maddiyatı öne koyan biri. İyi bir konum, bol bir para bu insan için yeterli olabiliyor. Yani duygusallık yaşaması, sevmesi, sevilmesi çok da önemli olmayabilir. Dolayısıyla aşkta mutluluk varken bir tarafta, bir taraftan da parasal ve kariyer odaklı olmak, bu konuda mutlu olmak ve kendini geliştirmek gibi bir ikilemde kaldıysa bu kişi parasal yönü tercih etmiş olabilir. Maddiyatı ve konforu tercih etmiş olabilir ya da sizden böyle bir talepte bulunmuş olabilir. Burada sizinle alakalı bir sömürülme durumu olmuş arkadaşlar. Sizden para istemiş olabilir, maddiyatınızdan faydalanmış olabilir. Dolayısıyla burada duygusallıktan uzaklaşan, daha çok mantık ve para odaklı giden, sömüren bir yapı söz konusu ki nitekim tilki kartı da burada kendini gösterdi. Kişinin gösterdiği kurnazlık, adımlarını kurnazlıkla atması, sizi sömürmeye çalışması maalesef bu mutluluğun önüne geçmiş. Belki de bir kısmı gözünüzü boyamak için seni seviyorum, her zaman yanındayım şeklinde söyleyip sonrasında size karşı bir çıkar ilişkisine girmiş olabilir güveninizi kazanmak için. Burada bunu verdi. Ve arkadaşlar sadakat konusunda bir sıkıntı var. Bu insanın davranışları, sözleri, eylemleri hiçbiri birbirini tutmuyor olabilir. Seviyorum deyip, sadığım deyip sonrasında farklı davranmış olabilir. Dolayısıyla sözler ile eylemlerinin birbirini tutmuyor oluşu da bir engel. Bir diğer şey de aradaki mesafe arkadaşlar. Bu mesafe kimisi için fiziksel bir mesafedir. Farklı şehirlerde oturmak gibi. Kimisi için de iletişim anlamında kolay bir iletişime girememek olabilir. Dolayısıyla da burada bu iki durumun bir engel olduğunu düşünüyor. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bu insanın kök çakrasında bir problem var. Bu da nedir biliyor musunuz? 3 adım ileri, bir adım geri giden tavırlar. Yani bir adım geliyor, bir adım gidiyor da olabilir. Bu şekilde kararsız tavırlar. Bir söylediği bir söylediğini tutmuyor olabilir. Sıkıştığı anda ortadan kayboluyor olabilir. Sizin için güçlü duyguları olmasına rağmen bir takım engelleri bahane ediyor ve zaman istiyor olabilir. Ve kendi hayatının merkezinde kalmayı istiyor olabilir arkadaşlar. Fakat böyle yapmasına rağmen yine de size muhtaç olduğunu hissettiriyor.
Ve siz belki ona alıştığınız zaman sizden çekiliyor olabilir. Yani kısacası kararsız bir yapı ve kimisi için de durgun geçirilen zamanlar bu ilişki için maalesef bir engel gibi gözüküyor. Yani devam edemeyeceğiniz bir noktaya gelmek, araya giren durgunluklar, aksamalar, sinir bozucu bir hal almış olabilir. Bunlar da birer blokaj olarak çıktı. Peki sizinle alakalı, ilişkiyle alakalı bir şeyleri değiştirseydi, bu değiştirmek istediği şeyler ne olurdu diye sormak istiyorum. İlişki dinamiğinizde bir şeyleri değiştirmek isteseydi, yani o kitap, o defter tekrar yazılsaydı, neleri baştan yazardı? Neleri değiştirirdi? Kullandığı sözleri, kurduğu cümleleri arkadaşlar, direkt Merkür kartıyla açılışı yaptık. Biliyorsunuz ki Merkür, Başak ve İkizler Burcu'nun yönetici gezegeni. Direkt zihinsel aktiviteler, iletişim, cümleler, konuşmalar bunları ifade eder. Direkt bunu verdi. Bu kişi sözleriyle sizi yaralamış bir insan olabilir. İlk değiştirmek istediği şey bu. Diğer bir şey, çok acemi, çok toy davranmış, gerekli yerde inisiyatif alamamış, bilgece davranamamış, olgunluk yapamamış biri olabilir. Bunu değiştirmek istiyor. Tabii ki bu sözlerdeki olgunluk olabileceği gibi davranış ve problem çözme yeteneği konusunda bir olgunluk da olabilir. Burada da yerli yerince davranmak istiyorum dediği bir durum var. Bir diğer şey arkadaşlar, hatalarından ders almak mesela. Bu insanın yapmak istediği bir şey. Demek ki bunu yapamamış. Hatalardan ders almamış, sürekli aynı şeyleri size yaşatmış olabilir. Hatalarımdan ders almam gerekiyordu diyor. Ve bir diğer durum da arkadaşlar, bu kişi işlerin sonrasında nereye varacağını düşünmeden sadece ana odaklanıp anlık mutluluklarla size gelmiş, dürtüsel olarak gelmiş olabilir ama sonrasında bir devamı olmamış olabilir. İşte burada bundan bahsediyor. Ana odaklanmak, anı kurtarmak yerine daha uzun vadeli sonrasını düşünerek hareket etmeliyim diyor. Ve bir diğer şey arkadaşlar, aslında amaçlar ve niyetler. Amacını doğru seçmek ve seçtiği bu amaca doğru emin adımlarla gitmek. Kararlı adımlarla ilerlemek istermiş ve bu ilişkide bulduğu zenginliği kaybetmeden atacağı düzgün adımlarla aslında güzel hedeflere doğru ilerlemek. Ve aynı zamanda da arkadaşlar bazı şeyleri öngörebilmek istermiş. Bir takım sinyallerden, bir takım sezgilerden yola çıkarak daha sezgisel, daha spiritüel bir şekilde, belki de kalbinin en derinlerine inerek, kalbini ortaya koyarak, biraz kalp penceresinden bakarak aslında bir şeyleri öngörmek ve ona göre belki de önceden tedbir almak istermiş.
Peki size neler söylemek istiyor? Bunu sormak istiyorum. Size neler söylemek istiyor aklınızdaki kişi? Buna bir bakalım. Neler söylemek istiyor? Seni çok özlüyorum. Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Maddi sıkıntılarım var. Bunlarla uğraşıyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum ve bir tane daha sana gelmeyi çok düşündüm. Evet, bunlar da bu şekildeydi. Peki ne soralım şimdi? Ne soralım? Nasıl bir adımla gelmek istiyor? Madem size gelmeyi düşünüyor, nasıl bir adımla gelmeyi düşünüyor diye ben sormak istiyorum. Hadi bakalım, nasıl bir adımla gelmek istiyor? Nasıl bir adım? Sözleşme kartı. İlk verdiği kart bu oldu. Ortak bir noktada demek ki buluşmak istiyor. Bir bakalım. Hangi adımlarla gelmek istiyor sana? Evet, tüm yaşanan çatışmalara rağmen, fırtınalara rağmen, gerilimli durumlara rağmen tekrar bir şans vermek istiyor arkadaşlar bu ilişkiye. İkinci bir şansla, ikinci bir teklifle size gelmek istiyor diyebilirim. Tam merkezde bunu görüyorum şu anda. Bir bakalım. Fakat özgürlüğünün elinden gitmesini istemiyor arkadaşlar. Bu ilk verdiği kart, bakın şu <coughs> bunu da verdi. Şu ilk verdiği kart, sözleşme kartı, özgürlüğünün elinden gitmemesiyle alakalı bir sözleşme. Yani bu konuda anlaşalım diyor. Özgürlüğümden ödün vermem. Tamam, ben de senin özgürlüğüne karışmayacağım ama sen de benim özgürlüğüme kavuşma diyor. Karışma diyor. Burada tabii ki size karşı çok güzel duygular var. Bakın bunu söyleyeyim. Fedakar, şefkatli, güzel ruhlu, aşık olunası bir insan olduğunuzu düşünüyor. Fakat dediğim gibi biraz onu serbest bırakmanızı istiyor. Özellikle bu insanın ailesine karışıyorsanız, ailesiyle olan ilişkisi sizi rahatsız ediyorsa vesaire, bu konuda bir özgürlük istiyor, özgür alan istiyor. Çünkü bu durum bizim aramızda sorun yaratabilir. O yüzden ailemle arama girme ve benim özgürlük alanlarıma karışma dediği bir durum söz konusu.
Ay tanrıçası, romantizm kartları gerçekten sizi çok güzel, çok özel, çok farklı görüyor. Çok pırıl pırılsınız bu insana göre arkadaşlar. Ve sizinle bir romantizm düşünüyor. Romantik bir an, romantik bir yemek, romantik bir buluşma. Bu biraz da lüks bir yerde olabilir, bunu söyleyeyim. Çok güzel bir özür ve teklif gelecek size. Ve burada çok özel bir teklif, kimisi için bir yüzük olur, kimisi için pahalı bir hediye olabilir. Yani lüks bir hediye ile size yakışan bir romantizm yaşayacaksınız olarak gözüküyor. Merkezde dediğim gibi bu insan yaşanan tüm fırtınalı durumlara rağmen, tüm çekişmelere rağmen bir şans daha almak ya da vermek istiyor. Bunun belirsizliklerden kurtulmanıza büyük bir katkısı olacağını düşünüyor. Ve artık bu durum uzun sürmesin, artık gözyaşı dökmeyelim, artık ruhumuzu iyileştirelim dediği bir durum söz konusu. Kaldı ki zaten burada çağların şifacısı, kavuşma kartımız, yol kartımız. Bu kişi eğer uzak bir yerde oturuyorsa ve bu aranızda büyük bir problemse bununla ilgili de bir güce gelmiş. Bu durumu da şifalandırmak istiyor ve kavuşmak istiyorum, oradan çıkıp geleceğim diyor. Yani bu insan yol yapabilir arkadaşlar. Sizin yanınıza gelebilir. Ya da belki ortak bir noktada buluşabilirsiniz. Ve bu yol bir kısmınız için fiziksel bir yol olmayabilir tabii ki. Sizi ayıran her türlü durum olabilir. Bu konuları da şifalandırıp sizinle kavuşmak istiyor. Çünkü arkadaşlar bu kişi bugüne kadar bu tarz konularda eli kolu bağlı kalmış. Fakat sizden uzak kaldığı, yenilendiği, hayata farklı bir pencereden baktığı o süreçte aslında en fazla sizinle kalpten kalbe konuştuğunu, kalbine dokunan, değen insanın siz olduğunu söylüyor. Bakın bu şekilde sohbetler yapmış olabilirsiniz bu insanla. Hala bunları hatırlıyor. Ve yapamadığı, inisiyatif alamadığı konularla alakalı inisiyatif almasının altındaki dinamiğin aslında en fazla samimiyeti, duygusallığı sizinle yaşaması olduğunu söylüyor arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. İnşallah faydalı olmuştur arkadaşlar. Şimdi bir melek kartı, bir de anahtar kartlardan seçeceğim. Bugünkü mesajlarınız olacak bunlar. Melek kartımız dedi ki adalet, bu durum adil ve hakkaniyetli bir şekilde çözülecek. Ve anahtar kartımız ne söyleyecek bize bir bakalım. Evet, o da 4 numara aile dedi. Şöyle söylüyor, diyor ki sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarınla ilgili olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman oldukça normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. Evet, anahtar mesajımız da bu şekildeydi. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun arkadaşlarım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.